Koy abi oraya.
Denizde buldukları yırtıcı kuşu ısıtıp bonfile ile besledikten sonra doğaya bıraktılar.
Tamam, sen aç, o çıkar, sen aç.
Yaralı olduğu düşünülen yırtıcı kuş kafe çalışanlarının dikkatini çekti. Ağ ile yakalandı. Halsiz ve yorgun olduğu için uçamayan yırtıcı kuş kafenin loca bölümüne alındı.
Sahibimiz denizde hareketli bir hayvan fark ediyor. Geliyoruz, yakından bakıyoruz. Vahşi bir doğan olduğunu tahmin ediyoruz. Öyle ağımızla hayvanı kurtarıyoruz. Yaralı, yorgun, ıslanmış. O yüzden uçamıyordu. Kargalar ve martılar da etrafına üşüşmüştü. Tuttuk, ağıyla çıkarttık. Büyük bir kafesimiz var bu durumlar için burada bulundurduğumuz. Onun içine koyduk. Şu loca bölümlerimizi aldık. Isıtıcıyı yaktık. Şalla falan biraz kuruttuk. Et yedirdik. Biraz kendine geldiğini hissettik. Buradan tekrar işte geri gönderdik.
Çalışanlar loca bölümünde ısıtıcıları açarak yırtıcı kuşun kurumasını sağladı. Kendine gelen doğana bonfile de yedirildi.
Korkmadınız mı?
Yani tecrübeli bir arkadaşımız vardı. Güvercin besliyor kendisi. O şalla kendini koruyarak tuttu. Zaten epey yorgundu, halsizdi. O şekilde bir sorun olmadı.
Bir süre sonra kuşun hareketlerinde olumsuzluk olmadığını gören kafe çalışanları hayvanı yeniden doğaya saldı.